Arkadaşlar, Ege otu cibez yapacağız. Yumurtalı. Kavuracağız öncelikle. Taze soğanla taze sarımsağı kavuralım. Onu koyduk. İki dal taze soğan, bir dal da sarımsağımız vardı. Onları bir güzelce çok öldürmeden böyle çeviriyoruz. Şimdi cibezimizi ben yarım kilo cibez almıştım pazardan. Onu yıkayıp sirkeli suda beklettim. Sonra difrize atmıştım. Şimdi ihtiyacım oldu, çıkardım. Kavurma yapacağım. Cibezimizi iyice eritip kavuracağız. Şimdi sıcak kettle'dan su ekliyoruz. Kolay e, çözülmesi için. Çok az su zaten. Toplamda bir su bardağı kadar su koyuyoruz. Önce cibezleri on on beş dakika pişireceğiz. on beş dakika kesin pişirin. Ondan sonra kavurup, kavurup yumurta kıracağız. Dakika pişirdik cibezimizi. Bir çay kaşığı e, karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Şöyle az oldu. Bir tatlı kaşığı tuz koyalım. Bir de yarım çorba kaşığı biber salçası, yarım çorba kaşığı domates salçası koyup kavuralım biraz daha. beş dakika kavurduktan sonra yumurtaları koyacağız. Yarım kiloya dört yumurta yeterli. dört tane yumurtayı çırpıp içine dökeceğiz kavurmamızı. Şöyle iyice çekti zaten bezimiz. Kapağını kapatıp beş altı dakika pişirelim. Kavurmamız pişti arkadaşlar. Şimdi yumurtamız var. Şöyle karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi suyu, hiç suyu yok. Suyu tam geldi. Öyle gayet güzel kavruldu. Afiyet şeker olsun.